Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, hadi düşünün bakalım aklınızdaki kişileri. İsimlerini şöyle bir içinizden geçirin. Şöyle, e, yüzünü, gülüşlerini hatırlayın bir. Bakalım enerjiye dahil olduğunuzda onunla ilgili ne mesajı alacaksınız? Soruyorum aklınızdaki kişilere. Beni kaybettiğini düşünüyor musun? Hmm. Kader bizi ayırdı diyor. Bana öyle bir arkana döndün ki. Oo, mezar kartı. E, bu arada arkadaşlar benim adıma sayfa açmışlar Tarot'un Gözdesi diye ve başkalarına mesaj gönderiyorlarmış. Ben kimseye mesaj göndermiyorum. Tek sayfam budur. Instagram'da da YouTube'da da. E, WhatsApp numaram sadece bir tanedir. Lütfen kimseye aldırış etmeyin, itibar etmeyin, kanmayın, paranızdan olmayın arkadaşlar. E, hakkımı da helal etmiyorum. E, ne yapayım, uğraşamam kimseyle de. Emek var burada, emek hırsızlığı. Allah da onu hak görmez zaten. Evet, kişisel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım benimle profildeki WhatsApp hattından iletişime geçebilirler. Sen gel bakalım buraya. Çok gelmek istedin, çok ısrarla döndün. Ee, soru danışmanlığı nasıl oluyor Gözde Hanım diye soruyorsunuz. Bu videolarda izlediğiniz tek soru danışmanlığıdır arkadaşlar. Tek bir soruya bakıyorum. Sen de gel. <laughs> Evet, aklınızdaki kişi sizi kaybettiğini düşünüyor mu? İlk başlarda sizi kaybettiğini düşünmemiş arkadaşlar. Sen beni bırakamazsın ki, ben seni her şekilde ikna ederim. Bu ilişki benim dediğim yöntemlerde gidecek, benim kurallarım geçecek. Ben gayet hayatıma bakacağım. Onun sonrasında belki de size geri dönmeyi de düşündü. Ama maalesef ki işler onun düşündüğü gibi ilerlemedi arkadaşlar. Şu anda o kadar yalnız hissediyor, o kadar düşünceli, o kadar durağan ki arkadaşlar. Ve bir idrak yaşamış burada. Siz duygularınız olduğu halde onu geride bırakabiliyorsunuz. Onsuz hayatınıza özgüvenle, cesaretle, kendinizin farkına vararak arkadaşlar, kontrolü, tüm duygularınızın kontrolünü ele alarak çok güzel yolunuza bakabiliyorsunuz. Peki bu durum onda ne hissettiriyor? Hırs.
Ego, gurur. Hem Katina'dan hem de taro, e, tarot destesinden narsist, bencil, güçlü otorite kartı geldi burada arkadaşlar. Kişi bunu kabullenir mi? Hayır, kabullenmez. Ama bir şeylerin sonunun geldiğinin farkında ve benim bir şeyler yapmam lazım. Aklımı kullanmam lazım. Onu tekrardan kalbini fethetmem lazım diyor burada arkadaşlar. Neden? Çünkü sizi ruh eşi olarak görüyor. Sizsiz eksik, sizsiz yarım, sizsiz mutsuz, hiçbir şeyin dengesi yok belki de. Beraberken mutlu değilsiniz, yalnızken, ayrıyken mutlu değil bu kişi ve korkuyor. Bakın, ürkek. Siz tamamen onu bırakırsanız o böyle kapalı kapılar arkasında çaresizlik içinde ne yapacak? Ki şu anda aranızda engeller de olabilir arkadaşlar. Güvenmekten, incinmekten korkuyor bu kişi. Sevgisini gösteremediği için bu hale gelmiş. Bakın, e, içinde endişe var çünkü. Ne endişesi? Belki de sizin bu kadar güçlü olmanız. Sizin daha dik duruşunuz, cazibeniz, belki kazançlarınız, belki çevreniz, belki e, duruşunuz. Çünkü siz kafanıza koyduğunu yapan bir kişisiniz. Siz azimle ilerleyen, hak ettiği hayat için çabalayan bir kişisiniz. O ise daha maddeselde arkadaşlar. O ise daha kurnazlıklar, sinsilikler, entrikalar, işte yeni heyecanlar peşinde ilerliyor kendisi. Ve şu anda büyük bir boşlukta. Ee, şimdi bu durumu iyileştirmek de istiyor tabii ki. Ee, ama hayatıyla ilgili maddi telaşları var. Burada dedim ya hani size, siz çok daha güçlüsünüz. Belki maddi olarak da ondan güçlüsünüz. Bu durum altında kendini birazcık daha aş-, alt seviyede hissediyor olması da geri çekilmesine sebep olmuş olabilir arkadaşlar. E, fakat ben burada kadersel bir süreç olmasına rağmen sizin artık belki de bu ayrılığın olması gerekiyor. Çünkü ben bu ilişkide mutlu değilim. Ben bu ilişkide değerli hissetmiyorum. Ya da ben bu ilişkide gerçekten neyim, kimim? Yani buradaki gidiş üzücü bir gidiş arkadaşlar sizdeki. Kendinize yeni bir gelecek, belki yeni bir aşk, belki yeni bir hayat, belki başka sular, başka şehir. Ama sonunda mutlu olacağım gidişi var burada. Ama mutsuz gidiyorsunuz. Canınızdan can giderek bir bırakıyorsunuz bir şeyleri. Belki emekleriniz var orada. Bakın emeklere. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu emeklerin hasatını biçmenin zamanı geldiği için gidiyorsunuz ki çok da başarılısınız arkadaşlar.
Evet, yani haliyle sizi kaybettiğini düşünüyor ama sizi yeniden kazanmak onda bir başarı, onda bir zafer olacak. Sen benim zaferimsin çünkü. Seninle olduğumda, seninle kavuştuğumda ben kendimi çok daha iyi hissedeceğim. Bu kişinin onaylanmaya ihtiyacı var. Bu kişinin takdir görmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Ve siz bunu aslında ona sağlarken o bunlarda bile nankörlük yapmış olabilir. Ve kişi gerçekten sizin üzerinizde bir otorite kurmaya çalışırken benim dediğim olacak, böyle olacak, beni bu saatte aramayacaksın, bu saatte gelmeyeceksin, işte çok işte vır vır yapmayacaksın, çok ko-, sorgulamayacaksın diye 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 burada sizin artık bu ilişkide kalmamanıza, çıkıp gitmenize sebep olmuş. <clears throat> Ne hissettiriyor peki? Bensizlik sana ne hissettiriyor? Ay bu var ya tam bir uzun soru olacak şeymiş ha. Kafam karman çorman diyor. Ya güç kartı bir daha geldi. Of, takıntılı, saplantılı. Yemeden içmeden sizi düşünüyor bu kişi. Gece uykuda uyuya, ay uykuya dalmadan önce sabah gözünü açar açmaz her an her an sizinle ve bağımlılıklara da yönelmiş olabilir arkadaşlar. Sizi bir kere güçlü gördükçe bunun altında hırpalanan bir kişi var. Uzaktan uzağa izliyor, bakar mısınız? Evet, bir kararsızlıktır bu aslında. Hayır, aslında kararsızlık da demeyelim biz buna. Her şey var elinde. Planlar yapılmış, sadece aksiyon almak için bekleniliyor diyelim biz buna. Ee, ufak çaplı adımlarla, işte belki dostane arkadaşça, belki engelleri kaldırarak ilerletebilir, e, bir şeyleri. Çünkü neden? Ben güneşim olmadan mutlu değilim, eksiğim diyor. Ne hissettiriyor? Size baktıkça sizdeki gücü, enerjiyi, aurayı, şifayı, anaçlığı, üretkenliği, e, ve çok başarılısınız, çok cazibelisiniz. Ve bir başkalarının sizden bu kadar etkilenmesi onu acayip hırslandırıyor arkadaşlar. Tutku çok fazla size karşı, özlem çok fazla. Ee, ve zannedersem ki burada sizin bu kadar yükseğe çıkışınız, bu kadar onu geride bırakışınız onun kafasını böyle ambale ediyor. Bu kişi sizi bir başkalarına tercih etmiş olabilir. Özgürlüğüm mü, o mu demiş olabilir. Çok fazla hayal kurup sözler verip sözünde tutamamış olabilir.
Tam bir hayal kırıklığı arkadaşlar. Ve şu anda o hayal kırıklıklarında kendisi eziliyor, kendisi yok oluyor. Çevre etkisinin altında da kalmış olabilir. İnsanların düşüncelerini, konuşmalarını çok takmış da olabilir. Ama şu anda allak bullak. Allak bullak arkadaşlar. Sarhoşluk etkisinden de bahseder bu kart bize. Çünkü e, salim bir kafayla düşünemez kupa yedilisi. E, o seçeneklerdedir. E, ben özgürlüğüm için ne yaptım? Burada sadakatli, güçlü, cazibeli bir kişi varken ben oyalanacak kişilerin peşinde, peşinde koştum. Ama şimdi bu duyguların içinde, e, bu özgürlüğün içinde kendimi çok yalnız hissediyorum. Yalnız <laughs> diyor canlarım benim. Evet, hayrınıza olan olsun inşallah canlarım. Kocaman öpüyorum sizi. Bye bye.